That's why I did it. Der får i min mave. Jeg ved, hvad jeg vil lave. Ud og finde fred.
yüz otuz altı farklı ülkenin vatandaşının birlik, beraberlik, huzur ve güven içerisinde yaşadığı Alanya'da böyle bir organizasyon Alanya'mıza çok yakışıyor. Çünkü Alanya özel bir şehir, farklı bir şehir. Kültürlerin, dinlerin, farklı medeniyetlerin buluştuğu bir nokta. İnsanların huzur ve güven içerisinde yaşamasına vesile olan bir şehir. Tabii Alanya'da çok farklı ülkelerin dernekleri var, yabancı dernekler var. Bunların içerisinde aşağı yukarı on beş civarında yabancı dernekler var. Bu yabancı derneklerin hepsi Yabancılar Meclisi'ne üye. Alanya'da niye Yabancılar Meclisi? Çünkü Alanya'da artık yeni Alanyalılar direkt birinci elden doğru informasyon alıyorlar. Biz de buna vesile oluyoruz Yabancılar Meclisi olarak. Yabancılar Meclisi sadece Alanya'da yaşayan insanların huzuruna vesile olduğu gibi ülke ekonomisine de büyük katkısı var. Bunun haricinde Alanya'nın en iyi yatırım organizasyonu.
Tanıtım organizasyonu. Bundan güzel daha başka tanıtım olacağını sanmıyorum. Direkt birinci elden tanıtım yapıyoruz. Tüm dünyaya duyuruyoruz. Herkesi de Alanya'ya, bu huzurlu, güvenli şehri bekliyorum.
Noel pazarı e, açıldığı zaman her zaman buradayız. Yıllardır buradayız. E, bu sene on birinci kez e, pazarda katılıyoruz. E, Alanya zaten e, e, uluslararası bir şehir. E, bir sürü e, millet, e, farklı farklı dernekler ve burada bugün e, onu fark, e, farkında varıyoruz. E, çünkü her dernek, her millet kendi standı açtı. Farklı farklı yemekleri sunuyoruz. O nedenle o farklı kültürleri e, tanıya, tanımak e, bir imkanımız var. E, birbirimizi de tanıyabiliriz, e, tanışabiliriz de farklı farklı insanlarla. E, bu yüzden çok çok mutluyuz e, ve e, Türkler de e, bizim standları uğrayıp e, kültürümüzü soruyor, bizim yemeklerimizi e, denemek istiyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Реально тяжело.
My life, beautiful sea, I chose to.